Babaları gelsin. Kurşun iki buçuk milyondur. Gidere gider.
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirimiz ha? Birimiz hepimiz hepimiz biriz. Kirliyiz ama kir değiliz. Bütün yaşantın yalan olur emin ol. En temizi de karakola giriyor. Umutların yalan olabiliyor. Bak bakalım kim kime geliyor. Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi? İçmekten deli olacağım deli. Nasıl buluyorsun evi? Yola bakınca anlayacaksın. Yalnız başına hep ağlayacaksın. Soracak yüzün olmayacak. Bak her zaman üstüne oynayacaklar.
Kanka seni gönderdim ben bir kere. Sana olmalı.
Bu, dur dur bu biz. Onunu sat.
Hocam zıplattım ben.
Öldüm amına koyayım.
Kanka ben kaçıyorum buradan.
Musa arabana çıkar.
Aldım. Aldım birini aldım. Yardım edin.
Geldim. Ben ona çarpıyorum.
Kanka beni ezdi, beni ezdi, beni ezdi, beni öldürecek.
Çarparım. Çarp çarptım.
Beni öldürecek.
Çarptım ona.
Helal lan. Helal lan sana.
Çarptım ona. Koydum ona.
Tamam bin abi bin abi gidiyoruz. Bas.
Musa abi yargıda kanka.
Yatarım var. 20 sene yatarım var.
Yirminde kelepçe takacan yetmeyecek bir de gençliğini yakacan Umursamaz bir şekil yola bakacan Dört duvar arasına sıkışıp kalacan Sonu yok bu yalan bir de gece bizi yok diyorlar Heh lafa gelince korkmuyorlar abiler adi kolluyorlar.